Öncelikle herkese merhabalar. Bugün oğlum için BİM'den eğlenceli penguenler aldım ve sizlere bunun kurulumunu göstermek istiyorum. Hem ucuz hem de eğlenceli bir oyuncak. Öncelikle e, içinden böyle üç tane e, raylar çıkıyor. Bunların numaraları yazıyor üzerinde ve yer, geçirdiğimiz yerlerinde de numaralar yazıyor. Onlara göre geçirmeye çalışıyoruz. İlk önce alt kısmı ben taktım. Sonrasında da diğer alt kısmı takıp üst kısmıyla birleştireceğim. Hem ucuz, sanırım iki yüz T L civarlarında, hem de gerçekten de çocuklarınızın eğlenebileceği bir oyuncak. Bayrak ve penguenleri de koyduktan sonra gerçekten ne kadar eğlenceli olduğunu göreceksiniz. Biz de yaşayamadığımız çocukluğumuzu yaşadık eşimle beraber diyebilirim. İyi günler, iyi seyirler.